Benimle konuşmak istemişsiniz. Buyurun, sizi dinliyorum.
Şu sizdeki fotoğrafa bakabilir miyim bir daha? Annemin gençlik fotoğrafını görmemiştim hiç. Annemle neyimizi benzetiyorlar anlamıyorum. O benden çok çok daha güzelmiş. Anneme kıymet vermişsin belli ki. Senin de dediğin gibi. Kanatsız bir melekti o. Ne bunca eziyet hak etti. Ne bu şekilde ölmeyi. Sen bana dedin ya aynı baban gibisin sen diye. Benim babam zorbanın tekiydi. O karısıyla hastanede yatan aşağılık da öyle.
Yani?
Yani benim babamla aramdaki fark bu. Ben hep iyi bir insan olmaya çalıştım. Yani en azından kimseye zorbalık etmedim.
Ezo Hanım, daha açık konuşmanız gerekecek.
Annemin daha kırkı çıkmamıştı. Tuttu bu kadını getirdi eve. Annem varken de metresiymiş zaten. Biliyorsunuzdur belki. Ya ben çocuktum daha.
Annem ayağımın dibine düşmüş, ölmüş.
Anne. Anne.
Dilim tutulmuş, acıdan konuşamıyorum ben. Esma abla beni doktorlara götürüyor, getiriyor. Doktorlar varmayın üstüne demiş. Bu tutturmuş konuşacağım diye. Vay efendim neymiş? Kadına hoş geldin diyecekmişim. İnadımdan susuyorum sanıyor. Kaçacak yer yok. Kurtaracak kimse yok. Koca dünyada bir başına bir çocuk. Yapayalnız tek başına. Her Allah'ın günü ya. Her Allah'ın günü dayak yedim ben konuşamadım diye. Adım çıktı inada. Dedim öyle mi? Öyle. Aylar sonra ağzımdan çıkan ilk laf ne oldu biliyor musun?
Haydi Ezo, al kızım. Haydi Ezo. Ezo, teşekkür etmeyecek mi Ayfer ablana hediye için? Haydi.
Senden nefret ediyorum.
Ezo.
Dedim madem ben her gün yiyeceğim bu dayağı, o zaman değsin. Ondan sonra bir daha hiç eğmedim onlara başımı. Üstüme kapıları kilitlediler, bacadan çıktım. Ağzımı kırdılar, gözümle konuştum. Annemin adını yasakladılar. Her gün elbiselerini giydim, çıktım, dolaştım etrafta.
Hep savaştım. Ama yetmedi gücüm. Sonunda hep onlar kazandılar. Sonra o gün Cesur'u öldürdüler. Cesur'u biliyor musun sen?
Annen barınaktan senin için sahiplenmişti.
Cesur o gün beni korumaya kalkınca çekip vurdular onu. Anlayacağın bunların hiçbir insan değildi. Sonra bir de öğrendim ki annemin katili. Tutmuş balkondan atmış aşağı. Yani senin anlayacağın, ben babama benzemiyorum. Hiç benzemiyorum. Ben babam gibi değilim. Tamam mı? Hiç kimse beni babamla bir tutamaz.
Ezo Hanım, çiftliği siz mi yaktınız?
Komutanım.
Komutanım, şahidimiz geldi.
Kusura bakmayın. Biraz geciktim.
Yangın sırasında Harun Bey Ezo Hanım'la birlikteymiş.
Geçti kızım, geçti. Çok şükür. Ezo!
Nereye?
Eğer annemi gerçekten tanıyor olsaydın, onun kızının bir şeytan olamayacağına da inanırdın. O çiftliği de artık her kim yaktıysa eminim onlardan daha iyi bir insandı. Teşekkür ederim.
Ne demek prenses? Görevimiz.
Hadi kızım.
Aldım paranı şimdi. Ezo. Bir saniye biraz bekleteceğim.
Oğlum dur, dur vallahi bir tekrar bir konuşalım olayın üzerine. Yani bir milyondan bahsediyoruz oğlum. Şey yapma, inan bana değmez yani.
Anne. Of anne. Sayabilirsin. Kuruşuna bile dokunmadım. Tam bir milyon. Ezo yanımdaydı demek için paraya gerek yok. Annemden duyar duymaz geldim. Ezo'nun bana ne zaman ihtiyacı olursa yine geleceğimden de emin olabilirsiniz.
Şov yapma lan. Daha cenaze günü para dileniyordun ya kapıda. Ne oldu?
O gün de söylediğim gibi bu para evimizi kurtarmak için Resul Bey'in söz verdiği paraydı. Çalışıp geri ödeyecektim. Nedendir bilinmez. Cavidan Hanım beni kovmuş sağ olsun. Artık bir işim olmadığına göre bu parayı da kabul edemezdim. Yani rüşvet alır gibi bu parayı kabul edeceğime varsın bin tane evim gitsin. Tekrar geçmiş olsun Ezo. Yorgun görünüyorsun. Dinlen biraz. Bu arada hala yemek sözünü unutmadım prenses.
Ezo, kuzum.
Ya Ezo bir izah edeyim bekle. Ya dünden beri peşlerindeyiz işi yokuşa sürdükleri için. Ezo!
Ali. Bırak oğlum. Sakinleşsin biraz.
Ya Cavidan anne şov yapıyor. İnanmıyorsun, inanmadın değil mi sen de?
Tabii ki inanmadım.
Getirip parayı bunun için verdi işte. Ezo'yla aramı bozmak için.
Biliyorum. Cin olmadan adam çarpmaya kalkıyorlar. Neyse sen merak etme. Ezo sakinleşsin, konuşurum ben onunla. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ezo, kuzum. Canım, gel. İyi misin? Ha?
İyiyim Esma abla. Yorgunum biraz.
Beni bak. Kız iyi bir hoca bulacağım, okutacağım seni. Nazamı vardır nedir? Gözü olanın gözü çıksın. Ezo, beni bak. Niye kavga ettiniz Ali ile?
Saçma sapan işler yapıyor çünkü. Boş ver Esma abla ya.
Komutanın derdi neymiş? Neden tuttu seni bu saate kadar?
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ezo, o çiftlikte senin odanda değil miydi?
Öyleydi. Kavgadan sonra alıp çıktım evden.
E ne işi var çantanda?
Yanımda taşıyorum Esma abla. Annem ya. Seher.
Ezo? Ne yapıyorsun tövbe tövbe kız? Ezo.
Kirli çamaşırlarımı arıyordun ya. Al git yıka şimdi. Hadi.
Ezo. Ezo.
Esma abla izin verir misiniz? Bir banyo yapıp yatacağım.
Haydi kızım. Çık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.